Bir, iki, üç, dört ve son iki, üç, dört. Havluyu yine aynı kısalıkta tutuyoruz şöyle dik. Harikasınız. Çok yavaş bir şekilde hani çorba karıştırıyorsunuz herhalde. Helva yapıyorsunuzdur herhalde. Değil mi? Bu tür şeyleri yaparken yaptığımız bir hareket vardır. Hani şöyle yaparız ya. Evet. Her ikisini sıkarak bir, iki, üç, dört. Son. iki, üç, dört. Harikasınız. Bundan sonraki hareketleri ritimle birlikte zaten coşkulu yapacağız. Hazır mıyız müzikle yapmaya? Tuğba hocamızı alıyoruz buraya. Rahat bir şekilde oradan da görebiliyorsunuz. Ve müzikle yapıyoruz hareketleri. Hazır. Ayaklar kapalı. Şu diz hareketimizi çalışmıştık zaten. Süper. Evet. Hazır önde. Son. iki, üç ve bir, iki, çek, çek. Bu arada ses tellerimiz de çalışabilir. bir, iki, süpersiniz. üç, dört. üç, dört. Ve yukarıdayız. Harika. Gayet rahat yukarı doğru gelin ve iki, bir, iki, evet. üç, dört. üç, dört. üç, dört ve son. iki, üç, dört. Yavaşça aşağıya doğru indiriyoruz. Aşağı indirdik ve bir, iki, üç, dört. üç, dört. üç, dört. üç, dört ve son iki, üç, dört. Şimdi.